Öyle düşün. Oğlum herkes Mico'ya döndü arkadaş. 4 tane Miko var ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Neden bu kadar Miko? Şimdi Kırayım kardeşim, ayıp ediyorsun, hemen onu halledelim. Ha, burada ip var. Miko'lar başlangıçta zorlayacak abi. Miko'ya gitmek istemiyorum. Edgar da zıplıyor ki ama. Nereye doğru gidelim arkadaşlar? Evet, zıpladı bile. Tamam, şöyle bir hiperimi aldım yine. Evet. Aa, bu bizim 3 gün önceki Ahmet mi bu? Ahmet'i alkışlıyoruz arkadaşlar. Bu arada giderken de tahmin ettim biliyor musunuz bunu yapabileceğini. Tamam, bu son mini game yayını arkadaşlar. Daha mini game yayını yok ya. Sizin de mini game oynanmaz abi.